Hepinize merhabalar Hemşir Games ailesi. FIFA iki bin on altının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Gününüz mutlu, huzurlu olsun ve hemen arkadaşlar videoya geçelim. Dostlarım, bugünkü videoda size kaleci kariyeri çekmeyeceğim. Ayrıyeten e, kaleci kariyerinin dışında arkadaşlar çok istediğiniz bir şey vardı. FIFA iki bin on altı ve PES iki bin on altının kaleci kontrollerini çok merak ediyordunuz. Önce FIFA iki bin on altıyı ardından PES iki bin on altıyı çekecektim. Şimdi FIFA iki bin on altının kaleci kontrollerini anlatacağım size. Arkadaşlar e, birçok arkadaş yazmış. Abi iyi güzel sen çekiyorsun da biz de oynamak istiyoruz fakat kontrolleri bilmiyoruz diye. E, ben de FIFA iki bin on altı kaleci kariyerinin ilk bölümünde kontrolleri fazla bilmiyordum arkadaşlar. PES'teki gibi kafama göre oynuyordum ve sonradan karıştırırken fark ettim. Şimdi hemen göstereceğim size. Özelleştir bölümüne geldiğinizde FIFA iki bin on altı ekranında burada ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Burada temel kontrolleri seçiyorsunuz. Temel kontrolleri seçtiğinizde burada hücum basit, hücum gelişmiş gibi ekranlar çıkacak. Sahasında savunmaya gireceksiniz. Burası sizin için çok önemli ve burada, e, sizin kontrollerinize göre bütün kombinasyonlar anlatıyor arkadaşlar. Örneğin arkadaşlar hemen bir örnek verelim. Uç özelliği arkadaşlar, rakiple, e, karşı karşıya kaldığınızda ya da ileriden bir şut geldi örneğin. E, D'yi daha çok rakiple karşı karşıya kaldığınızda kullanacaksınız. Ee, mesela ileriden bir şut geldi. Ee, direkt arkadaşlar S'e ve yön tuşuna basılı, basarak topa uçacaksınız arkadaşlar. Bu, e, tah-, altta görmüş olduğunuz tahminli kurtarışa göre biraz daha garanti. Fakat, e, biraz böyle yakın pozisyonlarda arkadaşlar otomatik pozisyon alma. Rakip size yakınlaştığında, özellikle ceza sahası yakınına geldiğinde aktif olan bir özellik bu arkadaşlar. Q tuşuna basılı tuttuğunuzda kaleci, e, rakibin geldiği yöne göre, duruma göre pozisyon alıyor. Bunun da önermediğim bir zamanı var arkadaşlar. Kaleciyle karşı karşıya kaldığınızda Q tuşuna fazla basmayın. E, kaleciyle diyorum, e, forvetle karşı karşıya kaldığınızda e, Q tuşuna hep basılı tutmayın. Eğer çok net bir pozisyonsa Q tuşunu bırakın ve manuel pozisyon alın. E, hatta biraz kaleden çıkışın arkadaşlar. Aksi takdirde, e, po-, forvetin önünde çok geniş bir alan kalıyor. Çünkü Q'ya bastığınızda defans çizgisi, kaleci, e, kaleci çizgisi üzerinde duruyor arkadaşlar. O yüzden, e, Q tuşunu gerekli zamanlarda, doğru zamanlarda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve şimdi de çık ve yumrukla özelliğine geldik arkadaşlar. Çık ve yumrukla öz-, yumrukla özelliği kornerlerde aşırı işinizi görecek bir özelliktir. Çünkü bu özellik rakip orta yaptığında içeri doğru, ceza sahasının içine doğru Eğer e, sizin önünüze yakın bir bölgeye doğru geliyorsa top, e, direkt topa çıkarsınız ve yumruklarsınız. Bunun için sadece W'ye basılı tutmanız yeterli arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz, ben fazla kullanmıyorum ama pozisyon geldiğinde kullanabilirsiniz. A tuşu ile rakip ceza sahasına yaklaştığında, ayağınıza yakınlaştığında direkt A ile ayağına yatabilirsiniz. Evet, şimdi de tahminli kurtarış. Bu tahminli kurtarış arkadaşlar videonun başında bahsettiğim bir özellik. E, bu özellik şöyle ki dostlarım, örneğin rakiple birebirdesiniz. Hani siz ileri çıktınız, pozisyonunuzu aldınız. E, fakat diyorsunuz ki abi ben S ile uçacağım. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer siz ileri çıkıp da S ile uçtuğunuzda rakip vurduğu anda refleksi kalecinin çok yeterli olmuyor. Çünkü ayaktan top çıktığı anda S ile uçabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar önemli olan şu, e, burada D'yi kullanacağınız zaman rakibin rakip topa tam vurduğunda, tam dokunduğu anda D, D ile tahmini atlıyorsunuz. Yani sağ mı atlayacak, sağa atlıyorsunuz. Bu tamamen e, sizin kontrolünüzde olan bir şey. Tamamıyla manuel. En manuel özellik diyebilirim. E, doğru kullandığınız takdirde mükemmel kurtarışlar yapabilirsiniz. E, ki ben bile daha alışamadım ama e, eğer çok kullanırsanız ve gereksiz zamanlarda kullanırsanız da çok komik goller yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada sol çift özelliği de arkadaşlar ikinci defansı kontrol altına alan bir özellik. E, bu özellik arkadaşlar yani iki tane defans yapıyor defansınız önünde. E, bunu da çok fazla kullanmanıza gerek yok. Ben genelde kullanmıyorum. E, ancak çok tehlikeli rakiplerde kullanıyorum ki bunun da riskleri var. O yüzden fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. E, ve C'de kamera hedefini değiştir arkadaşlar. Bu arada e, bir tanesini atladım. Yavaş hareketle karşılama, boşluk. Onun da ne olduğunu ben bile daha çözemedim arkadaşlar. Yani boşluğu hiç kullanmadım. O konu hakkında bir önerim yok Hemşir Games ailesi. E, evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde. E, bunun haricinde e, başka ekstradan bir şey yok arkadaşlar. E, size online bölümünde özellikle Pro Clubs'ta e, kaleci kariyeri oynuyorsanız e, ve herhangi bir kulüpteyseniz kendinizi geliştirerek, kaleci kariyeri demişim pardon, kaleci oynuyorsanız kendinizi geliştirerek mükemmel işler başarabilirsiniz arkadaşlar. E, o yüzden e, kaleci kariyerinde e, kaleci kariyeri alışmışım artık şu kaleci kariyerine. Kalecinin de bende cidden özel bir yeri var arkadaşlar. Oynaması aşırı zevkli. E, tabi Pro Clubs'ta forvet, orta saha oynamak da çok zevkli. Defans oynamak da çok zevkli ama kalecinin harbiden ayrı bir yeri var. Size gösterdiğim bu e, bilgiler, verdiğim bilgiler sayesinde rahatlıkla çok güzel kalecilik yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlarda birazcık alışmanız lazım. Bir süre antrenman yapmanız lazım. Hatta e, oyna bölümünden, beceri oyunlarından, antrenman sahasından antrenmanları da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Umarım faydalı olmuştur. Umarım istediğinizi bu videoda bulmuşsunuzdur. Eğer istediğinizi bulduysanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.